Tekrardan merhaba arkadaşlar. Bir videoda daha beraberiz. Bu videoda arkadaşlar bir arkadaşımızın yine bir sorusu var. Biraz geniş bir video olacak. Farklı açılardan yaklaşacağım bir şey olacak, video olacak. Şimdi arkadaşımız şunu sormuş. Şurada biraz büyüteyim onu da rahat okuyabileyim. Hocam sorun çözme konusunu daha somut örneklerle açıklayabilir misiniz? Şimdi bununla ilgili bir video yapmıştım ben. Sorun çözme konusuyla ilgili. Videonun ana mantığı şuydu. Yani şuydu. Girişimcilikte bir kanun var. Yani girişimciliğin kanunu der ki para peşinde koşma, sorun peşinde koş. Keşfettiğin sorun ne kadar büyükse ve tabii ki çözebildiğin sorun ne kadar büyükse o kadar para kazanırsın. Eğer keşfettiğin sorun ve çözdüğün sorun milyonluk bir sorunsa milyoner olursun. Keşfettiğin sorun, tespit ettiğin sorun ve çözdüğün sorun milyarlık bir sorunsa milyarder olursun diye bir şeydi, bir yaklaşımdı bu. Ona istinaden sormuş. O öyle bir video çekmiştim. Şimdi burada şunları söyleyebilirim arkadaşlar. Şimdi girişimciliğin en önemli, girişimcilerin daha doğrusu en önemli odaklanması gereken şey sorun çözebilme becerileri. Yani bir girişimcinin başarısı çözdüğü sorunların büyüklüğü ile doğru orantılı. Ne kadar büyük bir sorunu çözebiliyorsa o kadar büyük kazanç elde eder. Girişimciliğin ana şeyi, mantığı bu. Örneğin maaşlı çalışan bir kişi aldığı maaş kadar sorunu çözüyor demektir. Yani X miktarda maaş alıyorsun. Ondan sonra yani bu maaş az yetmiyor vesaire, onlar ayrı konu ama yani şuna bakman gerekiyor. Ne kadar büyük bir sorunu çözüyorsun? Genellikle de maaşlar yani büyük bir şey, yani ticaret yaptığını düşün. Tabii ki başarılı bir ticaret yaptığını düşün. Karlara göre tabii ki daha düşük kalır. Ama şunu hiçbir zaman unutmayacaksın. İşte ciddi karlılıkla çalışan bir şirket ya da şirket ciddi bir sorun çözüyor demektir. Birazdan örneklerini de vereceğim. Arkadaşımızın sorusuna cevap vereceğim yani. Şimdi bu perspektiften baktığınız zaman kazancınıza bakarak şeyi görebiliyorsunuz. Yani çözdüğünüz sorunun ne kadar büyük bir sorun olduğunu şey yapabiliyorsunuz, anlayabiliyorsunuz. Mesela bazı örnekler vereyim size. Günümüzün en popüler örneklerinden bir tanesi Google. Bilginin hızla erişilebilir hale getirilmesi konusunda devrim yaratmış bir şirkettir Google.
<laughs> İlk başta şirket olduğunu bile bilmiyorduk. Sadece bir arama motoruydu. İnternetin ilk dönemlerinde bilgiye ulaşmak zor arkadaşlar. İnternetin ilk dönemlerinden bahsediyorum ve zaman alıcı. Arama motorları mevcut. Evet, doğru var. Ancak sonuçlar genellikle alakasız ve yetersiz. Google ne yapıyor? Daha etkili bir arama algoritması geliştiriyor ve kullanıcıların aradıkları bilgilere doğru ve hızlı bir şekilde ulaşmalarını sağlıyor. Bu sayede dünya genelinde milyarlarca insanın günlük hayatını ne yapıyor? Kolaylaştırıyor ve bilgiye erişim sorununu çözüyor. Google'ın en büyük sorunu çözmesi onu dünya çapında bir dev haline getiriyor. Bir anda birisi bir şey aramak istediğinde şimdi Google'a giriyor. Gözler neredeyse reklamlar oradadır. Dolayısıyla reklam gelirleri olsun, yani farklı farklı ürünler geliştiriyorlar vesaire ve şu anda işte dünya çapında efendim değeri yüz milyarlarca dolar ya da ne bileyim trilyon dolar olan bir dev haline dönüşüyor. Çözdüğü sorunun büyüklüğünün ne kadar olduğunu anlayabilmeniz gerekiyor. Büyük bir sorun var orada. Anlayabilen arkadaşlar. Yani adamlar bunu görmüşler. IKEA, hani mobilya sektörü, IKEA var ya. Yaptıkları şey mesela mobilya sektöründe maliyet etkinliği ve kolaylık açısından büyük bir sorun çözüyor. Yani geleneksel işte mobilya mağazalarında mobilyalar pahalı ve nakliye zorlu bir süreç. Montaj vesaire. IKEA ne yapıyor? Düz paketlenmiş mobilya konseptiyle çıkıyor insanların karşısına. Müşterilerin kendi mobilyalarını kolayca monte edebilecekleri, nakliyesi ve depolaması da kolay ürünler sunuyor. Bu ne yapıyor? Mobilya alışverişini daha uygun maliyetli hale dönüştürüyor. Erişilebilir hale dönüştürüyor. IKEA ne yapıyor? Bu sorunu çözüyor. Ve markayı global çapta popüler ve herkesin bildiği bir marka haline dönüştürüyor. Çözdüğünüz sorunun büyüklüğü kazandığınız paranın büyüklüğünü belirliyor arkadaşlar. Apple, örnek verelim. Apple işte kullanıcı dostu, teknoloji ürünleriyle teknolojiyi herkes için erişilebilir, kullanışlı hale getirdi. 2007'de iPhone'un piyasaya işte şey yaptı, iPhone'u piyasaya sürdü. Yani cep telefonlarını da sadece bir iletişim aracı olmaktan çıkarttı. Birer mobil bilgisayar ve eğlence platformu haline dönüştürdü ve bir anahtar durumuna dönüştürdü. Hani bugün anahtarı unuttuğumuzda dönüp eve alıyoruz ya, arabayla yola çıktı, Allah anahtarı unuttuk diyoruz, dönüp eve alıyoruz değil mi? Telefonumuzu da bugün unuttuğumuzda dönüp eve alıyoruz. Ve bazen de kendimizde şey yapıyoruz, ya insanlık ne hale geldi ya, vallahi bir cep telefonu için dönüp evden telefon alıyoruz diyoruz. Arkadaşlar evde unuttuğumuz şey sadece bir telefon değil, sadece bir fotoğraf makinesi değil. Evde unuttuğumuz şey artık bir anahtar. Banka hesaplarımıza onun vasıtasıyla giriyoruz. Bankada transferlerimizi onunla yapıyoruz. Yatırım yapıyorsak yatırımlarımızı onun vasıtasıyla yapıyoruz. Aramalar yapıyoruz.
İnternette aramalar yapıyoruz. Yani sadece bir telefon olarak bakarsak olaya, sadece bir fotoğraf makinesi olarak bakarsak olaya yanılırız. Yani tabii ki dönüp alacağız. Çünkü onsuz bir şey olmuyor. Ah ah insanlık ne hale geldi falan diyoruz bazen. Bir hale falan geldiği yok. Artık eğer onu evde unutmasan dönüp gideceksin şeye, bankaya. Yani hangisi daha kolayına geliyor? Dönüp almak. Sadece bankada değil yani sorun. Yani hemen hemen hayatımızdaki birçok kilidin anahtarı şu anda elimizdeki cep telefonları. Bunu anlamamız gerekiyor. İşte kullanıcı deneyimini en üst düzeye çıkarttı Apple. Teknolojiyle etkileşim kurmayı kolaylaştırdı ve teknolojiye erişimdeki karmaşıklık, dikkat edin, karmaşıklık sorununu çözdü. Bu yenilik Apple'ı dünyanın en değerli şirketlerinden biri haline getirdi. Unutmayın, girişimcilik. Çözdüğünüz sorunun büyüklüğü kadar para kazanıyorsunuz. Çözdüğünüz sorun milyon dolarlık bir sorunsa milyoner oluyorsunuz. Milyarlık bir sorunsa milyarder oluyorsunuz. Microsoft kişisel bilgisayarları yaygınlaştırdılar. İş dünyasında ve günlük yaşama entegre ettiler ve devrim yarattılar. Windows işletim sistemiyle kullanıcıların bilgisayarları daha kolay, etkili bir şekilde kullanmalarını sağladı. Yani verimliliği arttırdılar, hızlandırdılar. Bilgiye erişim, işlem yapma süreçlerinde devrim yarattılar. Çözdüğü sorun buydu. Ve bugün dünyanın en büyük şirketlerinden birisi haline geldi. Uber, ulaşım sektöründe büyük bir sorunu çözdü. Geleneksel taksiler genellikle sınırlı sayıda, pahalı ve her an erişilebilir değildi. Ayrıca kullanıcılar taksi bulmakta ve fiyatlarda, Türkiye için konuşmuyorum tabii. Anlattığım şey dünya çapı, dünya ölçeğinde konuşuyorum. Kullanıcılar taksi bulmakta ve fiyatlarda belirsizlik yaşıyorlardı, zorlanıyorlardı. Uber akıllı telefon uygulaması aracılığıyla kullanıcıların daha hızlı bir şekilde araç bulmasını, sürücülerle doğrudan iletişim kurmasını ve fiyatı önceden bilmesini sağladı. Önceden biliyorsun, başına ne geleceğini biliyorsun. Bu yenilik ne oldu? Şehir içi ulaşımı çok daha hızlı, daha ucuz ve daha erişilebilir, daha öngörülebilir hale getirdi. Ve Uber'i milyar dolarlık bir şirkete dönüştürdü. İşte Netflix yine eğlence sektöründe film, dizilere erişim konusundaki sorunu çözdü. Netflix oldu. Airbnb konaklama sektöründe konaklama seçeneklerinin sınırlı ve pahalı olması sorununu çözdü. Milyarder oldular. Zoom özellikle pandemi döneminde biliyorsunuz arkadaşlar, ben Zoom'u 2011-12 yıl yok. İki, tabii o zamanlardan duyuyordum ismini. Özellikle pandemi döneminde iş dünyasında ve eğitimde uzaktan iletişim ihtiyacını karşılayan bir çözüm sundu. Çözdüğü sorun buydu. Bütün dünya çapında. Tesla. Onlar da kendine göre neydi? Otomotiv sektöründe elektrikli araçların yaygınlaştırılmasıyla büyük bir çevresel sorunu çözmeye odaklandı.
Ve bugünkü hale geldi. İşte bizler gıda takviyesi, yine bir sorun çözme örneği. Atıyorum biz gıda takviyesi satıyoruz. Gıda takviyesi satışı yapan bir girişimci olarak bizler de büyük bir sorunu çözdüğümüzü düşünüyoruz. Nasıl? Günümüzde modern yaşamın getirdiği yoğun tempo, stres, çevresel faktörler, insanların yeterli ve dengeli beslenmesini zorlaştırdığını gözlemliyoruz. Ayrıca besinlerin eskisi kadar zengin içeriklere sahip olmaması da artı bir durum. Yani vücudun ihtiyaç duyduğu vitamin ve minerallerin eksik, işte amino asitlerin vesaire, yani vücudun ihtiyaç duyduğu her neyse eksik kalmasına neden oluyor. Gıda takviyeleri bu eksikleri gidermede, işte bağışıklık sistemini güçlendirmede, ne bileyim enerji seviyelerini arttırmada ve genel sağlığı iyileştirmede büyük rol oynadığına inanıyoruz. İnsanların yaşam kalitesini arttırarak ne yapıyoruz? Daha sağlıklı ve mutlu bir yaşam sürmelerine yardımcı oluyoruz. Yani bu aslında sağlıklı yaşam konusunda büyük bir sorunu çözmek anlamına geliyor ve sorunun büyüklüğüne de birazdan rakamlarla da söyleyeceğim size. Hazır gıda takviyesine gelmişken bizim de işimizle ilgili, çünkü wellness, network marketing eşittir neredeyse wellness demek. Günümüzde insanlar kendilerini daha enerjik hissetmek istiyor, hastalıklardan korunmak istiyor, uzun vadede sağlıklı kalmak için çözümler arıyor. Bunun için para harcamaya hazır ve harcıyor. Ne kadar para harcadığını şimdi birazdan göstereceğim. Siz de işte yani bu ihtiyacı cevap veriyorsunuz bir şekilde ve müşterilerinize ne yapıyorsunuz? Değer sunuyorsunuz. Yani bu yüzden de gıda takviyesi işi yapan birisi olarak söylüyorum. Büyük bir sorunu çözdüğümüze inanıyorum. Dolayısıyla diyorum ya, girişimciler olarak ne kadar yani çözdüğümüz sorunun büyüklüğü eşittir kazandığınız paranın büyüklüğü demektir. Yani farklı farklı sektörlerden size şeyler verdim, yani örnekler verdim. Bu arada şeyi de söyleyeyim size. Az önce ChatGPT'ye de girdim. Ona da sordum çünkü şey konusunda dedim bana bilgi verir misin? Bu arada yayın kesilmedi değil mi benim? İnşallah kesilmemiştir. Ha, tamam. Ona da girdim. Bazı sorular sordum. Dünyada insanlar ne kadar harcama yapıyor? Yani şeye bak şimdi arkadaşlar. Şuradan. 2023 yılı itibariyle küresel sağlık ekonomisi yaklaşık 4.4 trilyon dolar değerindeydi. Bu geniş ekonomi kişisel bakım, güzellik, yaşlanma karşıtı ürünler, fitness falan filan. Tamam mı? Yani 4.4 trilyon dolar para harcıyor insanlar sağlıklı kalabilmek için, yaşam kalitesini devam ettirmek için. Ve Şimdi sağlık ekonomisi, tüketicilerin sağlık, refah ilgi artıyor. Onu diyor yani kısaca ChatGPT tabii onu internette taradıktan sonra bu bilgiyi bana ulaştırıyor. 2025 yılına kadar 7 trilyon dolar seviyesine ulaşması bekleniyor. Hani bazen diyoruz ya insanların bu ürünlere ihtiyacı var mı yok mu? Bu gerçekler sizin aynı fikirde olmak zorunda değil her zaman. Bizimle aynı fikirde olmak zorunda değil. Bakın 2021 yılı verileri kişisel bakım, güzellik, yaşlanma karşıtı ürünler. Yani kozmetik, yani sürdüğünüz vücudunuza falan onlardan bahsediyor. 955 milyar dolar arkadaşlar. Sağlıklı beslenme, kilo yönetimi. Beslenme, sağlıklı beslenme, kilo yönetimi deyip geçmeyin. 946 milyar dolar para harcamış dünyada insanlık bu ürünlere. Fitness, egzersiz ürünleri deyip geçmeyin. 738 milyar dolarlık bir devasa talep var. Şu anda halihazırda olan talep. 2021 yılı rakamları bunlar. Zihin beden uygulamaları 815 milyar dolar. Wellness turizmi 936 milyar dolar. Alt kırılımlarını söylüyorum. Yani az önce 4.4 trilyon dolar demiştim ya. O gerçi 2023'tü ama yani aşağı yukarı rakamları görüyorsunuz. Spa, Wellness 436 milyar dolar, Spa 68 milyar dolar, termal mineral kaynaklı banyolar 56 milyar dolar, önleyici ve kişiselleştirilmiş tıp, kamu sağlığı 575 milyar dolar, sağlık emlakları, wellness gayrimenkul, yani bu şey wellness odaklı yaşam alanları, sağlıklı yaşam köyleri, sağlık odaklı konut projeleri falan dünyada, Türkiye'de bunun adı nedir bilmiyorum ama 275 milyar dolar para harcanıyor arkadaşlar. Yani ve şeyde 2025'te rakamların 7 trilyon doları bulması bekleniyor. 2025'te. Tekrardan hatırlayalım. Ne dedik? Çözdüğümüz sorunun büyüklüğü kazanacağımız paranın büyüklüğünü belirler. Biz büyük bir sorun keşfettiğimizi düşünüyoruz. Bu sorunu çözmeye yani biz Uber işi yapmıyoruz ya da ne bileyim Microsoft değiliz ya da Apple değiliz. Yani teknolojide araçlar onlar, biz daha farklı bir sorunu çözmeye odaklanmış durumdayız. Ben söylüyorum, ben network marketing neredeyse eşittir wellness'tır. Yani bu örnekler işte hep farklı sektörlerde büyük sorunları çözen girişimcilerin ve şirketlerin ne kadar başarılı olabileceğini gösteriyor. Ve sorun çözebilme becerisi, sorun çözme becerisi girişimcilikte başarıya giden en kritik yollardan birisi. Yani acemi ya da amatör girişimciler diyeyim. Şimdi girişimcilik tabii ki çok şey, yani ne derler? Romantik bir kelime. Yani kulağa çok hoş geliyor. Çok hoş gelen bir kelime arkadaşlar. Ama şey yani sorun çözme becerisi çok önemli. Sorun çözme becerisini kazanabilmek çok önemli. Sorun görebilme becerisini kazanabilmek çok önemli.
Hangi sektörde olursanız olun. Yani illaki işte Apple bilmem ne şu bu işte wellness falan değil. Yani büyük ve etkili bir şekilde çözebileceğiniz sorunları keşfedebilmeniz lazım. Bunu keşfedebiliyorsanız ve bu sorunlara yönelik çözümler üretebiliyorsanız ve çözüyorsanız, insanların sorunlarını çözmelerine yardımcı oluyorsanız eğer, işte o oranda zenginleşiyorsunuz. Girişimciliğin şeyi bu. Altın kuralı bu. Bugüne kadar çözmüş olduğumuz şeylere bakıyorum. Sorunlara bakıyorum ya da insanların çözmelerine yardımcı olduğumuz şeye bakıyorum, sorunlara bakıyorum. Şükürler olsun. Yani insana şey dedirtiyor. Yani ya biz de bir işe yaramışız ya bu dünyada ya da biz de bir işe yarıyoruz. Yani amacımız şey mi? Dolar milyoneri, milyarderi falan olmak mı? Olmayabilir. Başarının tanımı her zaman parada değildir. Ama bu videonun konusu madem ki kazanılan para miktarını belirleyen şey keşfetmiş olduğunuz sorunun büyüklüğüyse eğer, evet yani şey dolar milyoneri, network'te şey var mıdır? Dolar milyarderi var mı bilmiyorum. Yani distribütör olarak var mıdır bilmiyorum. Şirket sahiplerinden olabilir ama olsun, sıkıntı yok. Yani dolar milyoneri olalım arkadaşlar, sorun değil. Bulduğumuz sorun, daha doğrusu keşfettiğimiz sorunun büyüklüğüyle ilgili rakamları söyledim. Trilyon dolarlık bir endüstriden bahsediyoruz. Bunun sadece 1 trilyon doları neredeyse gıda takviyeleri falan oluşturuyor. Bunun içine başka şeyler de koyun yani. Yani sadece 1 trilyon dolar neredeyse takviye edici gıdalar. Dolayısıyla büyük bir sorun keşfettiğimizi düşünüyoruz. Bu sorunu insanların bu sorunu ayna tutuyoruz insanlara ve onlara bir çözüm buluyoruz. Memnun olanlar da kullanmaya devam ediyor. Evet, bugünkü videomuzun şeyi bu. Konusu bu. Arkadaşımızın sorusunu tekrardan bir hatırlarsak eğer, arkadaşımız ne demişti? Hocam sorun çözme konusunu biraz daha somut örneklerde açıklayabilir misiniz? İşte açıkladım diye düşünüyorum. Umarım şey olmuştur. Yani faydalı olmuştur. Teşekkür ediyorum. Şey olursa, sorularınız falan olursa arkadaşlar videonun altına yazın. Yani başka şu konuda da işte sizden ne duymak isteriz? Yani benden duymak istediğiniz bir şey varsa, tecrübeme başvurmak istediğiniz bir şey.